Rahat edeceğin bir yere otur. Sırtını mutlaka dik tut. Nefesini normal bir şekilde burnundan alacaksın. Ama verirken sanki çok kuvvetli bir ejderhaymış gibi burnundan hızlıca vereceksin. Bu sırada da nefesini veriyorken karnını içine çek. Nefesini veriyorken bütün dikkatin nefesinde olsun. Hadi yapalım. Kollarını açabilirsin. Aynı bir ejderha gibi. Burnundan ateşler çıktığını düşün. Çok güzel. Bunu 10 kere yap. 1 dakika dinlen. Sonra tekrar 10 kere yap. Tekrar bir dakika dinlen. Sonra da bir 10 kere daha yapıp bırakabilirsin. Lütfen çok kuvvetli bir şekilde burnundan ver. Ama burnundan çok yavaş çek havayı. Evet, işte böyle. Bütün dikkatin nefesinde olsun. Nefesi veriyorken karnını içeri çekmeyi unutma.